Adıyaman'da Geleceğe Nefes, İnsanlığa Nefes sloganıyla fidan dikim etkinliği yapılırken 11 bin fidan toprakla buluştu. 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü etkinlikleri kapsamında bu yıl Geleceğe Nefes, İnsanlığa Nefes sloganıyla fıstık çamı, karaselvi ve kızılçam fidanları dikildi. Adıyaman'ın kuzey kısmında yer alan Türmüztepe mevkiinde ağaçlandırma seferberliği çerçevesinde düzenlenen fidan dikim etkinliğine Adıyaman Valisi Osman Varol, Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere, kurum müdürleri, STK temsilcileri, öğrenciler ve çok sayıda vatandaş katıldı. Sabah saat 11'de başlayan programda katılımcılar fidanları tek tek toprakla buluşturarak ağaçlandırma yaptı. Burada konuşan Adıyaman Valisi Osman Varol, 11 Kasım'ın Milli Ağaçlandırma Günü olduğunu belirtti.
Bugün 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günümüz. Biliyorsunuz bugün de Türkiye'nin dört bir yanında, her ilimizde, her ilçemizde aynı anda, yani 11 Kasım'da saat 11'de gençlerimizle, öğrencilerimizle, vatandaşlarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla, idaremizle birlikte bir fidan dikme etkinliği gerçekleştiriyoruz. Bugün de burada Adıyaman'ımızın bu güzel noktasında, şehrin kuzeyinde, üst kısmında, Türmüz bölgesinde güzel bir fidan dikim etkinliği gerçekleştiriyoruz. Burada gördüğünüz gibi gençlerimiz, çocuklarımız büyük bir hevesle fidan dikmeye çalışıyorlar. Bizlerle birlikteler. Özellikle orman varlığımızı artırmak, gençlerimize ve çocuklarımıza doğayla birlikte yaşama bilincini kazandırabilmek ve bizden sonraki nesillere bu anlamda güzel bir doğal miras bırakabilmek için bunun çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Zaten özellikle son 20-25 yıllık periyotta Türkiye'de orman varlığında ciddi bir artış meydana geldi. Bu kapsamda ilgili teşkilatlarımız çok yoğun bir çalışma sürdürüyor. Ama bu milli ağaçlandırma seferberliğiyle birlikte de vatandaşlarımızı, sivil toplum kuruluşlarımızı ve gençlerimizi de bunun içerisine dahil etmiş olduk. Bu kapsamda tüm Türkiye ile birlikte ilimizde de bu faaliyet devam ediyor. Bugün ilimizin çeşitli noktalarında da toplam 11.000 fidanı toprakla buluşturmuş oluyoruz, olacağız. Bu fidanların inşallah tutup buralarda çok güzel ormanlar yeşermesi, bu ormanların içerisinde de çok güzel çeşitliliği olan bir doğal hayatın gelişmesini diliyoruz ve bunu da çocuklarımıza, gençlerimize, gelecek nesillerimize emanet ediyoruz.
Daha sonra konuşan Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere ise toprakların ağaçlarla, fidanlarla buluşması gerektiğini söyledi.
Evet, bugün gerçekten Adıyaman'da çok heyecanlı bir gün. Çünkü bu toprakların gerçekten ağaçlarla, fidanlarla buluşması gerekiyor. Adıyaman bu konuda ağaç yoksunu bir yer. Yeşillendirmek, Adıyaman'ı yeşil bir kent haline getirmek için biz de belediye olarak üzerimize düşeni yapıyoruz. Bu konuda Gerekli hazırlıklarımızı yaptık. Mevsim şartları şu anda fidan dikmeye yavaş yavaş uygun hale geldi. Biz de yapacağız. Gerçekten çocuklarımızla birlikte, burada Adıyaman'ın farklı kurumlarıyla birlikte, tüm kurumlarımızla birlikte güzel bir etkinlikte bir aradayız. Bu tür etkinliklerin artması gerekiyor ve Adıyaman'ın özellikle yeşillenmesi anlamında, dağlarımızın, ovalarımızın yeşillenmesi anlamında ağaç dikimini özendirmek lazım ve arttırmak lazım.
Hem depremden dolayı zaten fidanlarımızın hepsi bitti. Hem eğlenmiş olduk, ağaçlarımız oldu. Doğamız daha temiz olacak, daha güzel, her şey güzel görünecek.
Ağaç dikmek çok eğlenceliydi. Eğlendik, ormanlarımızı büyüttük. Eğlenceliydi. İyi gidiyor, iki tane fidan çam ağacı diktim. Eğlenceliydi, ormanlarımızı büyütüyoruz.